Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl adını ben de bilmeliyim. Kolajım neydi? Onu yapılır. Yani fotoğraflar 2 tane, maksimum 9 tane olabilir. 2 tane alıp çerçeveye koymamız. Yani böyle YouTube'da görürsünüz. İlk galerinize girin. Kolaj oluştura basın. Ve benim yaptığımı göstereyim. Bunlar benim yaptıklarım. İlk bu. Bunu ilk yaptım. Sonra bu. Bu benim. Bakın. Bu benim. İkisi de. Bunlar benim eskilerim. Eskiler geriye döndü. Sonra bunu yeni yaptım. Diyor ki bir çay keyfi yaptırmadınız ya. İç bebek eşkili hep uyuyorsun şişko. Arkadaşlar bir tane daha yapmıştım. O yok ama. Aa. He, burada da bir tane var. Bunu severim. Bunu çünkü çok sevmiştim ben. Burada yazıyor ki şu en üstteki bembeyaz kedi kırmızı tasmalı Casper onun adı. Diyor ki babama bakacımış gibi. O nasıl yatış, eline koltuğa koymuş. Haha, çok komik, çocuğun var anne. Keşke diyor ki ortadaki zzz. Oğluma bak sen. Yine yaptı yapacağını. Bunları gösterdim. Ve bu nasıl yapılır? Gösteriyorum. Keşfete girdik. Kolaj oluştura basıyoruz. Burada fotoğraf seçeceğiz. Yanlışlıkla bastım. Bazen yanlışlıkla çektiğim fotoğraflar da olabiliyor. Yine yanlışlıkla. Bunu seçtim. Ya yine yanlışlıkla. Bunu.
Ve yanlışlıkla yine bir elim değiyor ya. Siz en fazla 9 olabilir. Ben 2 tane seçeceğim. 3 olabilir. Bakayım. Tamam arkadaşlar, 2. Bunları seçtik. Oluştura basıyoruz. Burada gösteriyor zaten. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu. Bu. Bu olmasını istemem. Bu olabilir. Maksimum bu olabilir. Yandaki fotoğraf sütlaç yavruyken oldu. Bu olabilir. Siz istediğinizi seçin. Çerçeve olsun. Şu alt üstteki kutucuğa tıklıyoruz. Sonra böyle bunu böyle yapıyorsunuz. Şimdi yani şu var ya arkadaşlar, bilerek yaptım. Sıfırlıyorum. Ona istediğiniz şekli veriniz. Şöyle ben vereceğim. Yanlışlıkla yaptım. Şimdi arkadaşlar istediğiniz gibi yapınız. Biraz saçmaladım. Böyle yaptım. Filtre. Orijinal, klasik, şafak, saf, mono. Bu olamaz. Mavi. Bu olabilir. Sütlacın gözler yandaki. Ama şunu ben çok güzel bir yerde kullanmıştım. Ben bunu istiyorum. Bu olabilir. Bu hiç olamaz. Bu kalsın.
Bu. Bakmadan yapıyorum. Bu şu olabilir. Max. Bu arada arkadaşlar abone ve like atmadıysanız aşağıdan like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok detaylı bu. Bu olabilir. Vurgu. Vurgu yapmış mıydık hatırlamıyorum. Gölgeler. Şu 5 ton. Bu olabilir arkadaşlar. Bence eskisi bu. Da etiket. Bunu yapıyorum. Buraya neymiş be eskiler? Yanlışlıkla yaptım. Şimdi buradan emojiyi koyayım.
Bizim yaptığımız şu şey kaç tane oldu?
Ama şey yaptı. Siyah var. Siyah beyaz.
Arkadaşlar böyle ve tabletin nasıl desem parlaklık yazan yeri var ya şurada. Basılı olan, mavili olan ayarla o değil. Parlaklık. Onu gördüğünüz sanırım. Onun çaprazında nasıl desem beyaz bir şey var. Çanta gibi. İşte onu tıklayın. Bunu diyor yeni olarak kaydettiğiniz ve yaptık. Arkadaşlar hoşça kalın. Bu videoların daha fazla gelmesi için beğeni ve abonenin bir 20 olması gerekir. Daha yeni başladım. Hoşça kalın arkadaşlar.